Merhaba sevgili anne babalar. Bugün sizlerle Montessori uygulamalarını anlatacağım. Ee, çocuklarımıza şu anda evde bulundukları için nasıl e, çocuklarımıza işte sosyal anlamda işte bireysel gelişimleri için neleri verebiliriz, bunları konuşacağım. Ama öncelikle tabii ki özbakım becerileri çocukların gelişiminde çok önemli. Bunları nasıl yapmalılar ee, ve tuvalet alışkanlığını nasıl yapmalı, ellerini yıkamayı nasıl öğrenmeli ya da bir kapıyı kapatmayı nasıl öğretebilirim? Bunu siz de evde yapabilirsiniz. Eğitimci arkadaşlarım zaten bu konuya vakıf olup bilen arkadaşlarım okullarında gelen öğrenciyle birlikte bu aşama aşama bu yön, yolları izleyerek öğretim yap, öğreti yapıyorlar. Bundan kaynaklı olarak ben de sizlere bir kapının açılış şeklini çocuğunuza nasıl öğretmelisiniz sevgili anne babalar? Öncelikle çocukların öğrenme hızının çok iyi olduğunu biliyoruz. İlk yıllardaki yani sıfır iki yaşından itibaren iki ve altı yaş itibariyle çocuklarımız öğrenme hızlarının çok iyi olduğunu biliyoruz. Gördükleri ve duydukları, uygulanan her şeyi alt beyne çok hızlı bir şekilde kaydediyorlar. Ama şöyle bir durum da var, çabuk da unutabiliyorlar. Bundan kaynaklı olarak da tekrarların yapılması gerekiyor. Ve siz bir büyük olarak ya da anne baba olarak onunla birlikte ilk etapta öğreneceği bir şeyi göstermeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapmalısınız? Kapının kapanması örneğin çok basit bir davranış şeklidir. Ama bunu hızlı kapatır. Çünkü daha onun kol kasları e, gelişmemiştir ve e, şiddeti çok iyi e, ayarlayamaz ve hızlı kapatabilir, ses çıkarabilir ve siz bundan rahatsız olabilirsiniz. Komşunuz rahatsız olabilir. Sürekli uyarırsınız. Böyle hızlı kapatma ya da işte çok hızlı kapatıyorsun gibi uyarılarda bulunursunuz. Oysa ki şunu yapabilirsiniz. Çocuğunuzla birlikte bir kapının kapanma şeklini birlikte kalkarak, uygulayarak bunu yapabilirsiniz. Bunda hiçbir problem olmaz. E, ve nasıl tutulduğunu, kol kapı, e, kapının kolunu nasıl kavraması gerektiğini, birlikte nasıl tutması gerektiğiyle ilgili gösterirsiniz. İlk etapta siz yaparsınız. Sonrasında onunla birlikte onun elini tutturarak yaparsınız ve önce kapıyı çekersiniz. Nasıl çekmesi gerekiyor? Aşağıya doğru yavaşça indirmesi gerekiyor ve ondan sonra o kilit kısmına takması gerekiyor. Bunu aşama aşama öğretirsiniz. Bunu tekrarlarla yaparsanız birkaç gün o bunu içselleştirecektir. Kendisine artık doğru bir davranış olarak kaydedip alacaktır. Okula gittiği zaman da Arkadaşlarıyla bunu kendisi zaten biliyor olarak gitmiş olacaktır. Onu yapan arkadaşlarıyla birlikte beraberce onlara saygı göstermeyi, haklarına saygı göstermeyi, kapıyı, sınıf kapısını bu şekilde açıp kapamayı e, yapmış olacaktır. Bu çok güzel bir yoldur. Öğretmen arkadaşlarım sınıfına gelen yeni bir öğrenciyle bu şekilde çalışma yapar. Aşama aşama önce kapının kapanmasıyla başlar. Sonra bir sandalyenin bir bölümden diğer bölüme götürülme şeklini çocuğa gösterir. Önce dik olarak sandalyeyi kavramasını sağlar öğretmenimiz onunla beraber. Sonrasında onu düz bir şekilde tutarak ellerini kavrayarak götürmesi gereken yere ağırlığını vücuduna vermeden nasıl götüreceğini gösterir. Bu size göstermiş olduğum Emel Çakıroğlu Wilbrandt hocamın kitabında örneklemelerle çok çeşitli örnekleri bulmanız ve görmeniz mümkün eğitimci arkadaşlarım. Anne baba olarak da sizler de böyle bir kitap edinirseniz bunu elde edebilirsiniz ya da internetten de örnekler bulunuyor, bakıp yapabilirsiniz. Ama size söylediğim şey özbakım becerileriyle ilgili, özellikle bir yemek yeme alışkanlığı, çatalını ve kaşığını kullanma alışkanlığı. Bunu şöyle yap çocuğum, ağzına götür çocuğum, hadi bakalım çocuğum, harikasın çocuğum. Bizde birazcık e, abartıya kaçan bir yapımız oluyor bazen. İşte bunu yapmamamız gerekiyor çocuklarımız için. Doğru, e, daha relax, daha sakin, daha ölçülü davranmamız gerekiyor. Çünkü o zaman çocuk hep ödül bekliyor. Oysa ki bu bir ödül değil. Onun öğrenmesi gereken zorunlu davranışlar bunlar. Çünkü bir tuvalete gittiği zaman tuvalete oturmak ve tuvaletinin sifonunu çekmek onun için bir zorunluluk. Arkasından gelen kişiye temiz tuvaleti bırakması gerekir. Ya da ellerini öncelikle işte musluğunu açarak ellerini yıkadıktan sonra, ıslattıktan sonra sıvı sabununu alarak ellerini yıkama şeklini bir zorunluluk olduğunu ve bunu sürekli yapması gerektiğini, çünkü ona dışarıdan gelecek olan zararlı şeylerin, mikrop dediğimiz şeylerin ulaşmamasını sağlamak. Ve bunu da çok yavaş bir şekilde ve sürekli istikrarlı ve aynı tonlamalarla Anne baba olarak sizlerin e, sevgili anne babalar göstermeniz gerekiyor. Ve sevgili öğretmen arkadaşlarım da, öğretmen arkadaşlarım da sınıflarındaki öğrenci sayısının fazlalaşmasından kaynaklı olarak birden bazı şeyleri unutabiliyorsunuz. Oysa ki e, gelen çocukları hiç eksiksiz Montessori sisteminde siz ne yaparsınız? Her gelen, her gelen sınıfınıza katılan çocuklara tek tek gösterirsiniz. Yöntem çünkü bunu istiyor bizden ve ferah sınıflar istiyor, öğrenim ortamları oluşturmanızı istiyor. Yani neler bunlar? Materyallerin bulunduğu, doğadan getirdiğiniz işte ağaç dalları olsun, yapraklar olsun, işte çevrede topladığınız birçok çalışmaların örneklemelerini o köşede bulundurursunuz. O sizin doğa köşenizdir. E, aynı şekilde işte e, bakli, bakliyatların bulunduğu, örneğin bulgur, mercimek, e, pirinç gibi özellikleri olan saymayı ve şekilleri üzerinde yapacağınız tepsilerin bulunduğu, kapların bulunduğu ve çocuğun seviyesine alabileceği seviyeye uygun şekilde kapalı e, kaplar içerisinde ve görülebilen, görünebilen kaplar içerisinde bunları da bir bölüme koyarsınız. Çocuk sizden e, yap, çalışma yapacağı zaman, e, görev tanımı yaptığınız zaman o bölüme rahatlıkla gidebilsin, alabilsin. Aldıktan sonra da kendi bölümünde bunu uygulayabilmesi için ona bu fırsatı ve bu e, yolu e, hazırlamış olmamız gerekir. E, evde de bunun aynısını biz anne baba olarak yapmamız lazım. Çünkü bütün yöntemlerde sevgili anne babalar kesinlikle evinizde bulunan <clears throat> bütün materyalleri kullanabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi mercimek olabilir, un çeşitleri olabilir. Örneğin mısır unu olabilir, örneğin buğday unu olabilir. Örneğin bir gün mesela un çeşitlerini tanıtın çocuğunuza. Bir gün eğer evinizde işte bir hafta sonu neler yapabilirsiniz? Bir gün örneğin koşup oynayacak, işte zarar verecek bir şey yapıyor ise ona gel bak şimdi mutfakta dolabımı düzenleyeceğim, bana yardım eder misin? Sana un çeşitlerini tanıtacağım dediğiniz an çocuk hemen sizin yanınıza gelir. Ve ona işte bak bu mısır, hani yiyoruz ya, o mısırdan olmuş. İşte şeklini de hemen e, internetten gösterebilirsiniz. Ya da kış ayındaysanız e, işte patlattığınız mısırın da e, farklı bir mısır çeşidi olduğunu gösterebilirsiniz. Anlatabilirsiniz. Dolayısıyla onun ununun olduğunu, mısırdan da un yapıldığını, kışın da balıklarınızı bununla kızartmış olduğunuzu, kızartmanız gerektiğini gösterip Hatta o balıkları o un, un içinde yapmasını sağlayabilirsiniz. İşte size alın e, mutfakta çalışma yöntemleri ve aynı şekilde buğday unuyla da ona işte bir krep yapabilirsiniz. Birlikte ona işte yumurtasını kırdırabilirsiniz, ununu dökmesini sağlayabilirsiniz. Yine sizi hiç meşgul etmeden ama öğrenim de içinde olan ve hiç sizi rahatsız etmeden bu öğrenimi de çok iyi bir şekilde kazandıran bir çalışma anne baba olarak evinizde yapabilirsiniz. Bu hiç de zor değil. Çoğu anne babamızın yaptığından çok çok eminim zaten. Ama verme yöntemi, yani emir cümleleri değil. Gel şunu yapalım, gel bunu yapalım, hadi yumurtayı kır çocuğum, hadi şunu yap çocuğum değil de ben seninle bir çalışma yapmak istiyorum, ne dersin dediğinizde, ona fikrini sorduğunuzda o da size fikrini sormayı öğrenecek. İşte burada yolu iyi bilmek gerekiyor. Eğitimci arkadaşlarım zaten bu eğitimleri aldıkları için okullarında ilk gelen çocukla tanışmasını yapar, onun seviyesine iner ve sınıfına katılacak olan çocukla işte dediğim gibi kapısını açmayı öğretir, tuvalet alışkanlığını öğretir, yani tuvalete oturmayı, yalnız başına gitmesini, kapıyı kapattığı zaman açabileceğini, korkmayıp ağlamayacağını, ağlayamayacağını, çünkü burada herkesin ona ulaşabileceğini öncesinde öğretir. Birkaç kere de tekrarlarla bu güveni ona sağlar ve sonrasında zaten çocuk bunu kendisi başarır ve kendisi yapar. Bir de bakar ki arkadaşı da tek gitti geldi. Bir de bakar ki arkadaşı da elini yıkadı ve hemen havlusunu aldı, kuruladı. Bunları gözlemler. Çok iyi gözlemcidirler. O nedenle Montessori, Maria Montessori bunları tek tek sonrasında pedagojik eğitimler de alarak tek tek incelemiştir. O nedenle çok önemli bir programdır. Ve bunu siz adına Montessori demeyerek de kendi hayatınıza dahil edebilirsiniz. Çünkü yetişkinleri de, de disipline eden bir programdır. Örneğin aceleci olan biri, ki ben kendim bunu örneği çok iyi verebilirim. Çok aceleci biriyim. Çünkü çocukluk hayatımda çünkü hep öyle alışmışım. Böyle hemen çabuk olsun, çabuk gideyim, çabuk oturayım, çabuk alayım, çabuk yapayım. Bu zamanla insanı yoran bir durum yaratıyor ve başkalarının da önüne geçtiğiniz için toplum içerisinde, arkadaş çevresi içerisinde itici duruma geliyorsunuz ve hoş karşılanmıyorsunuz. Bu nedenle sıfır altı yaşın okul öncesinde çok önemli bir program olduğunu ve çok önemli bir durum, çocuk yetiştirmede önemli bir durum yarattığını Anaokullarının çok önemli bir kavram olduğunu, her anne babanın her anne babanın çocuğunu imkanları ölçüsünde kendi bölgesindeki en yakın anaokuluna götürmesi gerektiğini bir kez daha söylemek isterim sevgili anne babalar. Çünkü anaokuluna giden çocukların, biz biliyoruz ki hele ki böyle yetişen çocukların, bu programlarla yetişen çocukların birinci sınıfa geçmede, e, uyum programlarında, özellikle entegrasyon programlarda, yani harfleri öğrenme, sesleri öğrenme, okul kurallarına uyum sağlama, sınıf kurallarına uyum sağlama, öğretmenine isteğini bildirme, özgüveninin ön planda olmasını sağlayan bir entegrasyon programda da iki sıfır önde olduklarını, hatta üç sıfır önde olduklarını diyebiliriz çok rahatlıkla. O nedenle altını siz iyi doldurursanız, çocuğunuzu bilgiyle beslerseniz, uygulamalarla beslerseniz onun okula gitmede, ilkokula geçişlerinde hiç sorun yaşamazsınız. Ya da çok az yaşarsınız. Çünkü her bir çocuğun öğrenme hızı da farklı arkadaşlar. Neden? Her bir çocuğu aynı kategoride, aynı düzeyde değerlendiremeyiz. Onun için her bir çocuğa farklı, çeşitli uygulamalar sunarız. Bunun için bireysel öğrenimin Montessori'de olduğu gibi önemli olduğunu bizler de biliyoruz. Bireysel öğretilmelidir, bireysel gösterilmelidir, gösterilmelidir ve toplumsal olarak, yani arkadaş grupları içerisine dahil olduklarında da birlik beraberlik içinde aynı düzen içerisinde çalışmalarını yönlendiren, uygulayan çalışmalar yapılmalıdır. Bu konu oldukça uzun, kapsamlı ve çok örnekleri olan çalışmalar. Bunun içine tabii ki sadece uygulamaları öz bakıma almıyoruz. Duygusal yapıyı alıyoruz, dil gelişimini alıyoruz. Kinetsel, kinestik zeka dediğimiz bedensel gelişimleri veriyoruz. Bütün aşamalarını, çeşitliliklerini geliştirerek çocuklara bu aşamaların hepsini veriyoruz. Bunun için de ona göre uygulamalar yapıyoruz. Bir sonraki videomda örneğin size bir oyunla ilgili ya da sınıftaki bir çalışmayla ilgili bedeni de kullanarak, büyük kas yapısını da kullanarak uygulanan ve aynı zamanda yine öğrenim de içinde bulunan, yani bir takım işte harflerle çalışma, şekillerle çalışma da içinde bulunan bir örneklemeyi de yine anlatmak isterim.
Dolayısıyla bu oldukça geniş, oldukça kapsamlı ve son derecede eğlenceli. Bunu bilen bir öğretmen veya bunu bilen bir eğitimci arkadaşım ya da bunu bilen bir anne baba inanın kendini de disipline ediyor. Ses tonunu ona göre kullanıyor. Örneğin bağıran, yüksek sesle hitap eden bir öğretmen görmezsiniz. Çünkü çocukların hepsi biz bahçeye çıkıyoruz dediğinizde bir bakarsınız ki sınıf kapısında bütün çocuklar hangi arkadaşı bugün e, önde olması gerektiğini öğretmeni söylemiş veya sırası e, hangi arkadaştaysa o arkadaşı hemen arkasına önce o başlar ve arkasına hemen çocuklar e, bahçeye çıkacakları düzen için sıraya geçerler. Ya da el ele tutuşurlar. İlkokula geçtikleri zaman bir de bunu söylemeliyim. Gerçekten güven problemi yaşayan çocuklarımız da e, anaokuluna birlikte gittikleri arkadaşlarıyla birlikte, şey, anaokuluna birlikte devam ettikleri arkadaşlarıyla birlikte ilkokula geçtikleri zaman onlardan ilk e, üç ayda ayrılamıyorlar. Ve öğretmenleri bunu ısrarla anlatmasına ya da göstermesine rağmen sınıf öğretmenleri, ki biz yıllarca sınıf öğretmeni arkadaşlarımızla bu süreci e, çok yoğun bir şekilde yaşadık ve e, konuştuk. Dolayısıyla onlar ilkokula geçişlerde asla kendi arkadaşını bırakmıyor, aynı sınıfta olmasını istiyor. Anneler de bunu istiyor. Oysa ki farklı çocuklarla artık o birçok bilgiye sahip, hangi gruba verirseniz verin ve hangi sınıfta olursa olsun artık çocuğunuz şahane bir şekilde, donanımlı bir şekilde, özgüvenli o sınıfa, ilkokula devam edebilecek uyumu gösterebilecek donanıma sahip olmuştur. Bundan e, hiç tereddüt etmemek gerekir. Ama dediğim gibi eğer ki doğru yaklaşılmamışsa, hep bir korumacı yapıyla öğretilmişse ve ailede de bu devam etmişse, işte demin örneğini verdiğim durum yaşanıyor ve ilkokula başlama inanın ilk altı ay kadar sürebiliyor bazen. Bazen hala daha duygularını kontrol edemeyen, sürekli ağlayan, sürekli annesini isteyen çocuklarla dahi anaokuluna gitmiş olmalarına rağmen karşılaşılabiliyor. Bununla karşılaşmamak için sevgili eğitimci arkadaşlarım ve siz sevgili anne babalara benim tavsiyem onlara çok e, seslerinizi doğru bir şekilde kullanmak, sesli bir şekilde çok yüksek kullanmamak ve çocukları ürkütmeden ve gerçekten biraz sabır göstererek gösterdiğiniz zaman onların öğrenme hızına e, biz yetişemiyoruz. Onlar çok güzel alt beyinlerine kaydediyorlar ve ona yeri geldiği zaman size güzel bir şekilde ortaya çıkarıyorlar Ben bu videoyu burada sonlandırırken siz sevgili anne babalarıma ve eğitimci arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Çocuklarımı öpüyorum ve şunu söylemek istiyorum. Siz eğer isterseniz her şeyi başarırsınız diyorum. Çünkü çocuklarımız o hıza sahipler ve o hızı aldıkları zaman onları tutmayın diyorum ve çok bilgili ve güzel bir nesil olmasını diliyorum. Bütün gönlüm bundan yana. Herkese iyi günler diliyorum.